Başla. Merhaba Osman abi.
Merhaba.
Evet. Bahar geldi.
Açık Hava Komiseri. <laughs>
Evet, Açık Hava Komiseri oturuyor artık.
O oturuyor.
Bakalım kaç hafta oturacak.
Abi devam et diyenler var yani öyle mütevazi bir şekilde gidiyor.
Evet.
Bakalım. Sohbet neler konuşuyoruz?
Biraz daha evet iş.
Sohbet ediyoruz işte yani.
Tabii gençlik bugün çok. Aklıma şey geldi.
Her zaman.
Dedim ki Osman abi şu an 20 yaşında olmak ister miydin? Ama tabii bu Türkiye'de.
Evet. Zor. Ha, bugünkü 2020.
Evet.
2021. Hayır, kesinlikle. Çünkü bir, neden bir? 82'de falan ben 20 yaşındaydım. Kahvelerde bira satılıyordu efendim. Kıraathanelerde bira satılıyordu.
Yapma.
Evet.
Oo biz yetişemedik abi ona.
Yetişemediniz.
Ben 77 doğumluyum, yetişemedim.
Ciddi söylüyorum yani hani çay getiriyordu, bira da biz Rumeli Hisar'da Ali Baba'da yani masaya şişeler gelir, şişeler bir daha hiçbir yere kalkmaz masanın altında ki adam hesabını yapsın.
<laughs> Evet. Efsane o Rumeli Hisarı kahvehaneleri değil mi?
Tabii efsane. İşte benim Köpek Öldüren romanımda çok bahsediyorum. Şey, zaten romanın ismi.
Köpek öldüren.
Orada bayağı Ali Baba'nın kahvesinde geçiyor olaylar zaten.
Var mı abi pardon? Piyasada satılıyor mu roman?
Yok, sahaflarda var. İnternet sahaf, nadir kitap falan yani reklam yapmış oldum ama.
Sahaflarda. Tamam. Olsun abi. Ben de merak ettim.
Peki soruya geri döneyim.
Şey.
Ya 82'ler daha güzeldi. İnan, inan yani işte bizim o zamanlar İstanbul'da Bebek kahvemiz vardı. Hisar Ali Baba. Ondan sonra Beyoğlu'na çıkardık bir sürü birhaneler. Bira ucuzdu. Basit paralarla, basit harçlıklarla istediğin kadar bira içebilirdin. Bir sürü o orman,
En önemli şey belki abi olumsuzluğu hayat pahalandı. Hani o
hayat bağlandı. Ve 82 falan benim altın dönemlerim işte. Hababam Sınıfı müzikali oynuyoruz. Dev kadroyla.
evet.
Şener Şenler, bilmem neler, Adile Naşitler, Ahmet Giran, Şevket Altuğ falan. Yani hani 82'de 20 yaş, iyi ki o dönemde 20 yaşındaymışım. 2021 geldik işte. Yani 20 yaşındaki bugünün bir çocuğu onun şeyinden bakıyorum. Tamam teknoloji çok ilerledi ama ağzımızda maskeler, hastalık kapacağız mı kapmayacağız mı? Gelecekle ilgili endişeler bugün çok daha yüksek. Biz o zaman çok daha umutluyduk. Bir sürü istediğimizde. Bugünün insanları Bugünün gençleri aynı şeyi bence yani bayağı bir gelecek kaygısı görüyorum ben gençlerde. Dediğim gibi yani maskeli bir çağda yaşıyoruz ya. Yani korkunç bir şeye girdi dünya.
Şöyle bir de soruyu ben sorayım Osman abi.
Tekrar bir soracaksın.
Artıları eksileri gibi düşündüm aslında. Mesela bu 20 yaşında olsaydın bu internet, dijital ortamla büyümüş olmak senin yaratıcılığına ya da üretimine bir şey katar mıydı?
Hayır, katmazdı.
Yani o zaman yapamadığın şimdi yapabileceğin şeyler olur muydu?
Ama o zaman da çok toyduk tabii. Sinemada negatif filmin çekildiği dönemler, tiyatronun altın yılı.
Evet. Hani çünkü şu an mesela bir cep telefonuyla bir genç kısa film çekiyor mesela.
Tamam, doğru.
Hani o belki olumlu bir şey olabilir mi bu çağın?
Ben evet, tamam, evet, sorun şey enteresan ama
Ben araya girince kızıyorlar ama hani şöyle de sohbet olsun. Hani üretim arttı, kalite mi düştü?
tamam, kalite düşmedi de teknoloji de yaratıcılığı öldüren bir şey. Yani yokluk zamanında çok daha yaratıcı fikir üretiyorsun.
Ha, çok güzel.
Bunu nasıl hallederim? Yani bunu nasıl hallederim şeyi var, tamam mı? Yani nasıl çözerim?
Evet. Yani konfor alanın aslında onu ilk bölümde galiba konuşmuştuk. Konfor alanın ne kadar azalırsa yaratıcılık artıyor.
Yaratıcılık, yaratıcı.
Zorluyorsun kendini.
Yani bugün her şeyi yani evde rahatlıkla bir stüdyo kurup bir şeyler üretebilirsin.
Evet.
Yani kuklalarla, bilmem nelerle, kağıda çizip de çizdiğin şeylerle, 3-5 kişiye yalvarıp evde benim de yaptığım gibi home sitcom,
Evet.
homemade sitcom, yani ev üretimi, YouTube'a da yüklersin bilmem ne. Tamam, güzel, bunlardan da zevk alıyoruz. İyi ki var. Ama 80'li yıllar, 90'lı yıllar belki dünyanın gençliğinde zirveye çıktığı yıllar diyelim. Yani esas 69 çiçek çocuk hippie, ya biz de ona yetişemedik. O zamanlar bebektik, çocuktuk.
Evet.
Ama biz yani bence güzel günler, 20 yaşlarımızı iyi geçirdik diyebilirim.
Vallahi evet. Güzel konuştun abi. Hafta sonu herkes izlesin.
<laughs> Peki.
Yormayalım bugün. Hadi bakalım. Çok nefisti.